Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda gateio borsasında startup sekmesi altında ön satışı düzenlenen 2 adet dao kilitlemeli ön satıştan bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri NFTrade, diğeri ise Starpunk projeleri. Ön satışlara katılmak için gateio borsasına üye olmanız gerekiyor. Üye olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Üyeliğiniz yoksa üye olduğunuzda buradan bir gizemli kutudan 1 milyon dolar değerinde yeni kullanıcılara hediye token, indirim kartı gibi kripto paralardan hediye ediyorlar ya da işlemlerinizde kullanabileceğiniz indirim kartı ya da margin işlemler seviyorsanız da bunun için de bir kontrat bonusu kazanabilirsiniz. Bunları açıklama kısmına bırakıyorum. Kayıt olduktan sonra göz atabilirsiniz. Şimdi ilk bahsedeceğim proje NFTrade. Burayı Türkçe'ye çevirdiğimde NFTrade ilk çapraz zincir ve blok zincirden bağımsız NFT platformudur. NFTrade tüm NFT pazar yerlerinin bir toplayıcısı olarak hareket eder ve tüm NFT yaşam döngüsünü barındırarak herkesin farklı bir blok zincirinde NFT'lerini sorunsuz bir şekilde oluşturmasını, satın almasını, satmasını, takas ettirmesini ve kullanmasını olanak tanır. NFT Trade'i kullanarak herkes NFT pazarının toplam değerini açığa çıkararak NFT'lerin tamamına erişebilir. Bu projenin sitesine göz atmak istiyorum. Girdiğimizde şu şekilde bir site var. nfttrade.com. Burada Create, Buy, Sell, Swap, Farm gibi seçenekler var. Buradan geldiğimizde burada yol haritası bizi karşılıyor. Burada yakında Flow, Cardano, Polkadot, Solana gibi blok zincirlerinde ekleneceği söyleniyor. Şimdi buraya geliyoruz. Takımına gözetelim. Şu şekilde bir takımı var bu NFT Trade'in. Buradan Launch App butonuna tıkladığımızda şu şekilde bir sayfa bizi karşılıyor. Burada AVAX, Binance Smart Chain, Matic, Ethereum ağı gibi ağlardaki NFT'leri görebiliyoruz. Buradan My NFT butonuna bastığımızda da burada NFT'lerimizi görebiliyoruz. En son yani bu NFT'nin benzeri en son hangi fiyattan satıldıysa burada şu şekilde gösteriliyor. Örneğin şuraya girdiğimde şu şekilde en son 23 saat önce 0.025 BNB'ye satılmış. Burada MyTheArt sitesi üzerinden sadece işlem ücretini ödeyerek 15-20 cent gibi fiyatlar ödeyerek bu NFT'leri kazanabiliyordunuz. Onunla da alakalı bir video yapmıştım. O videoyu da açıklama kısmından izleyebilirsiniz. Yani hiç NFT'niz yoksa bu MyTheArt sitesi üzerinden NFT'leri claim edebilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Genellikle şu Sık bulunan NFT'ler çıkıyor. Yani göz atabilirsiniz. 15-20 cent gibi bir fiyat ödeyerek. Hani güzel bir projeye benziyor. Ben hoşuma gitti bu NFT Trade'e bir miktar DAO kilitleyip payıma düşen miktarı alıyor olacağım. Da bu NFTrade için bir ortalama hesaptan bahsetmek istiyorum. Birkaç haftadır bu DAO kilitlemeli etkinliklerle alakalı bir video hazırlamamıştım. Bu videoda iki ön satıştan bahsediyor olacağım. NFTrade buraya geldiğimizde burada detaylar yazıyor. Bizi ilgilendiren burada gateio satışı burada 23'ünde başlayacak. 10 gün 500.000 NFTD token satılacak. Birim fiyatı 0.1. İlk listelendiği zaman %50'si açılacak. Diğer %50'si de 3 ay sonra hesabınıza gelecek. Burada DAO kilitlemeli ön satışlarda ödemeler USDG ile yapılıyor. Yani ön satışa katıldığınızda, DAO kilitlediğinizde hesabınızda bir miktar USDG bulunması gerekiyor. Burada 10 gün boyunca kilitli kalacak. Bu şekilde burada örnek hesaplama var. Buradan kısaca anlatmak istiyorum. Toplam 500.000 token satılacak. Buraya geldiğimizde de minimum bir kopya için 8 DAO kilitleneceği yazıyor. Burada da siz örneğin 8 DAO kilitlediniz ve toplam 800.000 DAO kilitlendi. Payınız bu, toplam bu kadar payınıza düşüyor 5 tane. Bunun da birim fiyatı 0.01 USDG. Şuraya geldiğimizde toplam bu kadar ödüyorsunuz. Listelenmesinde de %50'si hesabınıza geçecek. Yani 2.5 NFTD trade token gelecek ya da burada 80 kilitlerseniz de 50 tane alacak, 25 tanesi geçecek. Bu şekilde hesap yapabilirsiniz. Bunun listelenmeleri duyuruluyor. Hani hemen ertesi ön satıştan ertesi günde listelenebilir. Bir ay sonra listelenebilir. Bunun için de buradaki duyuruları takip etmenizi tavsiye ederim. Burada duyurular yer alacak. Şimdi diğer bir ön satış ise Starpunk. Bunun için de şuraya geliyorum. Burayı da bir Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Starpunk blockchain NFT gaming startuplarını çeşitli play to earn mekanizması aracıyla küresel oyuncular ve kripto yatırımcıları topluluğuyla birleşmesini amaçlayan merkezi olmayan bir platformdur. Starpunk vizyonu yeni NFT blockchain oyunlarının piyasaya girişini hızlandırmak için kapsamlı bir proje olmayı hedefliyorlar. Buradan Starpunk'ın sayfasına göz atalım. Burada Geldiğimizde NFT Gaming Platform. Burada detaylar yazıyor. Şuradan daha bu Launchpad, Launch Starpad sayfası açılmamış. Burada Blockchain Developer, NFT Artist, Metaverse Users. Bu Metaverse ile alakalı da bir video hazırlamaya çalışacağım yakın zamanda. Geliyoruz buradan takımına göz atmak istiyorum. Burası yatırımcıları. Güzel bir projeye benziyor bu da. Bu da takımı. LinkedIn sayfasına da ulaşabiliriz. Yani bu da güzel bir projeye benziyor. Buradan yine tekrar geliyorum burada. Gateio'da toplam 1.739.130 SRP token satılacak. Birim fiyatı 0.023 USDG. Burada listelenme öncesinde payınıza düşenin %33'ü size verilecek. 3 ay sonra bir yüzde, 4. ayda %33, 5. ayda da %34'ü verilecek ve tüm tokenlar bitecek. Yine DAO kilitleyip USDG ile ödeme yapacaksınız. Yani örneğin toplam payınıza düşen token miktarının birim fiyatı ne kadar olursa onun karşılığında USDG bulunması gerekiyor hesabınızda. Yine 10 gün süreyle kilitli kalacak. Burada detaylar yazıyor. Yine bir örnek hesaplamayı bunun içinde yapalım. Burada bu kadar token kilitlenecek. Minimum kilitleme miktarı bir kopya için şurada görüyoruz 100 DAO. Toplam 1 milyon DAO kilitlenirse payınıza bu kadar düşüyor. Buradan da toplam yaklaşık 4 USDG ödemeniz gerekecek. Şimdi kısaca bu iki ön satışa da nasıl katılabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Buradaki sayaç bittiğinde burada Sync Now butonuna basıyoruz. Burada bir sözleşme var ön satışlarla ilgili. Bunu isterseniz okuyabilirsiniz ya da okumadan Submit butonuna da basabilirsiniz. Buradan proje sayfasına tekrar gelin. Sonra burada burası açılacak. Buraya basıp ne kadar kopya kilitlemeniz gerekiyor. Örneğin elinizde 100 DAO varsa bir kopya için 100 DAO kilitliyorsunuz ve onun karşılığında toplam kilitleme oranına göre hesabınıza bir token payınız düşüyor. Bu payı da burada belirlenen miktar boyunca belirlenen sürede hesabınıza geliyor olacak. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendinizi üzmeyecek miktarlarda projelere yatırım yaptığınıza dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere.